Araç gördünüz mü?
Araba ben göremedim abi. Göremedim için bir tık tırsıyorum.
Ben,
Buradan oraya kadar koşacağım için.
ben de Berkay hızla indi ama.
Tevfik senin bulman lazım.
Heh.
Ya da Mehmet abinin.
Bulursam sadece Mehmet abiyi alırım.
<laughs>
Hı?
Hayda.
Ha, ileride buggy var.
Helal. <coughs> Yayın olarak. Yayın olarak ara ara oynuyoruz ya Feyine. Yine oynarız.
Buggy'yi sana bıraktım Tevfik. Ben motora koşuyorum.
VR da olabilir. Neden olmasın? Neden olmasın?
Bak, onları alacağımızı düşünüp loot'a daldılar abi.
Ben direkt koşuyorum ki hiç durmadım ki.
Koşmuyorlar.
Araç yok ki takım.
Orada bir silah gördüm ben. Silaha durdum. Aldım geri gidiyorum.
<laughs> Takım şöyle bir sıkıntı var. Sadece motor var.
<laughs>
<laughs>
Sıkıntı yok. Abi ben şu yakın evleri lootlarım. Bura bana yeter.
Cidden araç yok. Hala yok yani.
O değil de yalnız bizim F basmıyor değil mi Osman?
Ya harbiden niye öyle bozuldu? İşaretleyemiyorum ben.
Evet yani biri düşünmesin takımdan, dikkat edin.
Allah Allah. Az önce Tevfik'i 3 kez kaldırdım, biri çalışmadı ama olsun. Talihsizlik.
Birleş takım, birleş birleş birleş. Ortanıza geliyorum. Birleş birleş birleş.
Dobarlan.
Mehmet abi sırf size insanlık öğretmeye geldi.
Hayda.
<laughs>
Osman.
Allah. Abi frene sen çok erkenden bastın.
Ya.
Ben dedim araba yavaşlar.
Ben
İnsanlık böyle oluyor işte.
<laughs> Araba yavaşlamadı. Berkay!
<laughs> Hayır.
Senin bıraktığın araba geldi bana çarptı.
Hayır, sana yetişemeyeceğiz var ya uzakta olsa.
Ya ben abi düştüm ya.
Bana mı yazdı senin kilidi?
Tabii.
Evet.
Evet.
<laughs> Ama araba çok önceden frene bastın abi. Ben dedim araba durur.
Ben frene hani hem el frenine hem de geriye ikisine birden bastım yani. Araba öyle bir savruldu ki. Biraz fazla hız yapmışız.
Araba hiç durmadı vallahi.
Güzel bir insanlık öğrendik evet.
Gördünüz mü insanlığı?
Dedim bir
Ay.
kendimize gelelim dedim. Takım bir toparlanalım.
<laughs> Sıkıntı yok.
Ama, ama araba da öyle bir savruldu ki Osman hani direkt fake attı sana, sağ sol yaptı.
Evet. Ben o ilk dönüşte duruyor sandım araba. Araba hiç durmadı.
Hop 8x.
Burada birini bıraktım.
Ben indim.
Arkadaşlar şurada da atlayalım kardeşim. Sağ sol artık yani.
Kardeşim en azından düşersek kaldıracak birimiz var yanımızda.
<laughs> Şöyle yapalım şimdilik. Güzel. Gayet güzel. Ama işte ben o orada arabanın fren sesini ve o arkadan çıkan dumanlarını görünce gerçekten duracak sandım ya. O araba gerçi hiç şey olmadı.
Valla ben de duracak sandım Osman.
<laughs>
Ben de duracak sandım.
Ben de Tevfik gelecek sandım. Hayda.
Ah be.
Hayda.
<laughs>
<clears throat> Oynayabiliriz SKS ya. Ama elo düşük ya daha yani. Daha plat 5'teyiz. Buralarda sniper oynayıp elo yükseldikten sonra burada 3 level çanta var bu arada. Elo biraz daha yükseldikten sonra SKS'ye falan geçebiliriz. Yani böyle ilk 5'e falan yaklaştığımızda zaten puan alıyoruz. O yüzden asiste çok falan gerek yok. Ama ileride çok lazım oluyor.
Ben 7 ile aldım az önce artık. Sıkıntı değil ya burada.
Aynen.
Böyle lootlamışsın Berkay.
Buraları gezdim ben biraz.
Karşıya gideceğim diyeceğim. Karşıda sanki lootlamış. Şu kiliseyi lootladınız mı?
Ha yok.
Kiliseyi.
Ben girmedim burada.
Evet.
Mavra abi git.
Lootladın mı?
Lootlamamış evet, sesinden belli.
Yok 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 yok.
<laughs>
Hı?
Mavra bana az önce atıldı.
Tanıdık geldi hemen ya.
Evet.
Anladık. Zaman neyse. Buldum onu da.
Hiçbir düzen tertip olmadan bir o eve giriyorum bir o eve yani. Çok saçma sapan bir loot rotation'ım var.
Kendini rahatsız hissediyorsun değil mi Osman öyle olunca?
Gördüklerini almıyorsan eğer.
Aynen.
Bir sıkıntı basıyor.
Tane ucu var fazla. Flash gizler.
Allah. Gerek yok.
Ona da gerek yok.
Bana gerek yok.
6x lazım mıdır?
Alırım.
Lazımdır.
Güzel, TF lazım olsaydı almayacaktım zaten.
<laughs> Neyse ki 8x'im var.
<laughs> Helal. 3 çanta var burada.
Ama düşme.
<laughs>
<laughs>
Mehmet abiye verebilirsin. Altı buldum ben.
Basıyorum basıyorum çalışmıyor yani.
Aynen ya. Niye öyle oldu?
Basıyorum basıyorum kardeşim yok.
KNT uzatılmış isteyen var mı?
Evet abi aha da buraya attım.
Ay, onu o kesin. Direkt isterim. M24'üm var.
Tamam.
Olan geldi lan.
Aa, ne ara?
Aa, ne çok
Ya ama 35 dakika koştuğumuz için.
<laughs> Koşarken ikimiz düşüp sonra geri kalktığımız için.
olabilir.
<laughs> Evet, öyle bir takım sıkıntılar olduğu için.
Tamam o zaman gidelim.
O zaman go.
<clears throat>
Ben şöyle mi?
Balon ne zaman gelir, yeni çağ da geldi. Valla. Valo'yu bugün oynasak mı acaba diye bir düşündüm, düşündüm, düşündüm sonra dedim. Neyse bugün oynamayalım.
Yeni çar ben hiç görmedim daha bu arada. Nasıl bir şey Osman? Biliyor musun?
Smoke'cu, koruyucu. Gibraltar Q'su var bir yeteneği, Gibraltar Q'su.
Aa dur. Berkay'dan şey alayım ben.
Hı.
Berkay bana versene şarjörü ya hemen.
Ha. Buraya doğru geleceğini sandım.
Arabayı gördüm ona gidiyorum.
Okay.
Berkay dur at at şarjörü at bak.
Attım attım yolun ortasına attım arkanda abi.
Ha, tamam.
Gibraltar Q'su var. Sonra Phoenix C'si miydi o şey? Duvar çiziyor ya.
Duvar açan ha C.
Ona benzer, onun biraz daha uzunu.
Hatırlamıyorum ki gerçi. E'si de olabilir. Yo E'si ateşte.
Aynen. CS.
Aa, araç.
C C aynen C.
Mehmet abi.
Araba mı var?
İki kişilik bir de.
Evet.
Tek de olabilir bu.
Ne tarafa gittiler? Ha, o tarafa gittiler.
Önümüzden, tam önümüzden gidiyor.
Benim gittiğim yönde.
Okey. Çar güçlü. Peşlerine takılmışsınız.
Aa takla atarsa yakaladık.
Aynen ben motorla peşlerindeyim.
Önünü kesiyorum.
Kes kes.
Ama çok yani baya yani yarım saat sonra falan buluşurum büyük ihtimalle.
Tam önümden gidiyor.
Bakın canlarınız çok az bu arada yani, emin misiniz bunu <laughs> yapmak istediğinizde?
Tam tam önümüzde Osman, tam önünü kesiyorsun şu an.
Çok yakın ya.
Bir kişi ya, bir kişi. Sarı arabada. Sağımda benim.
Büyük ihtimalle bir kişi aynen. Gibraltar Q'su kalkan atıyordu değil mi Osman?
Nasıl ya? Aynen. Ulan araba yamuldu ya.
Sağımda aşağıda.
Takla attı benim arabaya. Ben alınsana.
Allah'tan yanındayken attı da.
Döndü döndü ters durdu ya.
Osman'ın yüzünden kaçırdık adamı ya.
<laughs> Damarlı takip ediyor.
<laughs> Mehmet abi taktı kafayı ya.
<laughs>
Kasımlarda da tankı kovalıyor sürekli.
Ya o çok bombaydı ya. Ben bir de bizim şeylerden iyilerden biri sandım o. Dedim tankı full can gitmesin. Şurada ileriye gitti de vuramadım.
Baba sür o zaman direkt alana. Alan geliyor zaten.
Elim.
<laughs>
Ben basıyorum.
Oynama oynama, Valo ne? Valo'yu neden sevmiyorsunuz ya? Valo güzel oyun.
Şunu alsanız biriniz. İkiniz de alabilirsiniz.
Atladım. Hayda. <laughs> Güzel, ben kızmadı Tevfik.
Nereden gideceğiz?
Ne oldu ki?
Tevfik'e bir laf attım da.
He, ben duymadım.
Duymadım ki.
Efendim?
Valla güzel oyun ya dedin.
Yok yok. Abi seni takip ediyoruz biz.
Ben sizi bekliyorum bu motorla.
Şu taraftan gidelim.
Sesin gelmedi bu arada Osman. Ne dediysen.
Hangi taraftan gideceğimizi bilmediğim için.
Tevfik'le biz bir arabaya binerken hayda dedim de.
He.
He.
Ne zaman binsek bir sıkıntı çıkıyor ya. Hayda.
Al işte de.
Kardeşim benimle ne alakası var şimdi? Önündeki ağacı görmüyorsun.
Ya Tevfik ama böyle de olmaz kardeşim ya. Yani gerçekten ayıp denen bir şey var ya.
Vallahi billahi ya. Ha, co-pilot olarak uyarman lazım.
<laughs> Chat'e bakmıştım ya. <laughs> Ben sana güveniyorum.
Önünde ağaç var diye. Öyle değil mi Osman? Aynen öyle. Canını emanet etti adam sana burada.
<laughs> Aynen. <laughs>
Osman sağ sol yapma.
Tamam.
Hafif sol yap.
Drop var önümüzde.
Tamam. O zaman
Bu drop alınır bu arada.
Hafif sağ yap, sağ sağ. Eve gireceğiz.
sıkıntı yok. Nereye çarptı da durdu acaba ya?
Burada biri olsa bizi vurduydu şimdi.
Solumuzdaki evler.
Tevfik şuraya gitmeye ne dersin?
Ben demin orayı işaretlemeye çalışmıştım da başka
Soldan sıkıyorlar hemen.
Ben gittim dağ taşı işaretledim.
yere işaretlemiştim.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Bakalım birileri var mı burada?
Bu evler boş.
Üf.
Oo, boş mu?
Benim işaretim, benim bir numara boş demin gidip.
Aa, karşı dolu, karşı dolu.
Evet.
Bu taraf boş bu arada takım.
Tamam, bu evleri alabiliriz. Biraz çirkin mirkin ama olsun.
3 numara.
Jeopolitik konumu güzel.
Şu yukarısı nasıl? Şey var ya bir tane burada gözlem evi.
Boş mu? Bak Allah.
Allah.
Boş sonrası olur.
Burası daha iyi, yüksek ya bir de. Kimse sıkmıyor burada.
Boş mu? Boş.
Gel gel. Yatağın yoksa içeride boş.
Bir girsene içeri.
Gireyim sıkıntı yok.
Ya burası 4 kişi için. Açsana motor içeri sokayım.
Açık kapı.
Benzin var mı ya?
Win geldim. Bugün geldi. Gelmedi diyeni reportlarım yani, öyle söyleyeyim.
Tertemiz.
Şimdi ben bunu mecbur böyle koyacağım.
Kar 98 var.
Güvenli mekan burası çünkü.
Tutamaç yok bende ya. Hı.
Lan millete de salça olunur ya güzel.
Bizde motor vardı değil mi?
Aynen.
Aynen içeride ama benzin çok az.
Bir çılgınlık yapasım geldi de.
Yani, ha olur. Bunun üzerine uçmak mı? Olur olur.
Evet.
Binanın içinde.
Ama araçtan vazgeçmeyelim abi, şimdi lazım olacak birazdan.
Ya onun canı şeyi çok az ama zaten benzini.
Onunla gitmeyeceksek ben deniyorum.
Dene dene aynen.
Obo.
Tevfik.
Denemiyorum.
Denemedi. <chuckles> Smoke.
240 tarafı.
Gir gir içeri. Oh, ben savundum seni.
Attım.
Yok yok yok. Hiç.
Tut, tut abi sen, tut abi, tut abi.
Ben tuttum.
Oğlum hiç de görünmüyor ki ya.
Zırhı vurdu. Kit istiyor musun? Tevfik verebilirim.
Oy çok iyi. Lan bomba.
Bomba geldi.
Bomba?
Oo! Dibimde patladı, sıfır can gitti.
Allah, o neydi lan? Bismillah.
Aşağı ineceğim, aşağı ineceğim Tevfik. Bir bomba daha.
Niye çıkmadı ya o sağ tarafa? Takım dibimizdeki ağaçta. Düşürüyorum.
Tamam, geliyorum.
Düştü şurada. Allah korusun.
Çok yavaş kaldı bomba ya.
O neydi ya öyle? Koşuyor.
Burada solda bir tane daha. Aa, soldakini gördüm.
Öldüler, öldüler, öldüler.
Helal.
Oy asist geldi.
O neydi ya öyle?
Bu neydi öyle ya?
<clears throat> Sen Senju Cry 32 kişi abonelik
8 var bunda.
Orada uzatılmış varsa alın ya.
hediye etmiş.
Ah be, uzatılmış yok.
Teşekkürler Senju Cry. Çok sağ ol desteğin için. Takım alttaki eve direkt geri mi gitsek?
Mantıklı.
Almadan önce onları yani böyle direkt bir alırsak sanki güzel olur.
Osman.
Takım koş, koş.
Koştum koştum koştum.
Berkay ayakla dümdüz.
Ben motoru alacağım. Ben motoru alacağım. Siz
<laughs> Al.
Dümdüz duruyor yaralandı.
gidin gidin, motoru alıyorum ben.
Lan bin.
Geldim dur.
<laughs>
<laughs>
Aa, burada bir araba daha var. Arabayı salmışız.
Bana bırak alayım ben ya.
Zorlama buraya.
Aşağı düşüyordum az daha.
Berkay! Berkay!
<laughs> Tevfik.
Berkay!
Mehmet abi iyi alıştı bugün ya.
<laughs> Berkay öldü mü?
Ah be.
Öldü.
Mehmet abi iyi alıştı bugün ya.
<laughs>
Ya ben de öleceğim var ya.
<laughs> Patır patır vuruyor ya.
Ya ben <laughs> ya motorla geliyorum görüyorsun.
Allah'ım ya. Ya yalnız tebrik etmek lazım.
Abi sattı.
Motorla vurmak da biraz zor yani gerçekten şimdi.
Aynen.
Alanı küçük olduğu için.
Vallahi 3 oldu ha. 3 oldu harbiden, helal olsun.
<laughs>
Mehmet abi seriyi sattı.
Bildiğin eksi aldım kesin yani.
3 streak'i var ya Mehmet abinin şu an. <laughs> Hadi o nasıl zoom açma ya.
Candayım. Her şeyi denedim kurtarmak için ama olmadı.
Hayır bak arabayı da dedi, burada araba var bunu da alın dedi. Beni hani oraya sürükledi bir de.
<laughs>
Tabii.
Öyle vurdu.
Hem kanına girdi hem kanını aldı. Akıttı.
Oyda.
O işte arkaya
Aynen öyle.
Araba?
dönsün diye. Araba geliyor. Göremedim.
Lan ben bunu dürbününü nasıl değiştirdim acaba az önce ya?
Aşağı bir sürü 556 attı.
Oy.
Aa burada adam.
Dibimizde lan.
Gelmiş gelmiş adamlar.
Düştü biri.
Bravosun.
Çek onu hemen. Çek çek çek. Kaçırdı.
Gözükmüyor ki.
Yok Tevfik'e kaçırdı ya. Öndeydi.
Yakın mı? Surun dibinde mi? Neredeler?
Yakın yakın.
Şurada. Şu işaretimde.
Ha. Bir tık ileride.
Daha şurada arkasında onun.
Okey.
Ha, onun tepesinde.
Ben sura geldiler sandım.
Tam yeşildeler. Yok yok yeşildeler.
Oo. Ama onlar kill gelmiyor. Muhtemelen kaldırdılar değil mi?
Kaldırdı.
Arkada da varlar ya.
Arabayı
Ha düştü onlardan birisi.
onu düşürdüler.
Başka birden bir araba geliyor.
Bomba yetişir dedim de yetişmedi ya.
<laughs> Tık zor ya buradan. Baba o taraf çok sıkıntı ya. Abo.
Alanı çekti.
Takım. Ben diyorum ki onlar gelmeden yardırıp gidelim.
Çok mantıklı.
Aynen basın direkt gidin ya.
Tevfik.
Mehmet abiye dikkat edin, motorla geziyor.
Mehmet abi gittikten sonra zaten şey yaptım, böyle bir yola çıktım.
Ne tarafa gideceğiz ya şu an?
Abi Allah kerim yani, yola çıkalım.
Oy çok fena sıkıyorlar.
Artık.
Abi sen önce bir in bir yere.
Duruma göre.
<laughs> Bizimkiler güvene girsin.
Allah Mehmet abi. Şu tarafa gidelim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Burası iyi gibi sanki. Değil.
Safe, burası safe.
<laughs> Bana gel, bana gel, bana gel. Bura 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 bura.
Bura çok iyi, çok iyi yer.
Arabanın lastiğini şuraya doğru bir çekeyim de. Umarım çok alamazlar.
Çok iyi yer bu arada. Peki. Tepede adam. Göstermeyin.
Arkamızdan geliyorlar bu arada. Bir şey diyeceğim.
Lan sıktılar.
O eve sıkmayın. Ev arkamız ya da eve kafa atacağız.
Ev bizi gördü, evi gördü abi, sıktı zaten bize.
Hayır hayır. Şu arkamızdan gelecekler.
Okey. Aa, o yatalım bekleyelim burada.
Yani ya eve gideceğiz. Olur.
Yatalım bekleyelim.
Tertemiz.
Ama üstümüzden gelince bunlar ne yapacağız?
Kalkarız abi.
<chuckles>
Kalkarız abi yani. Ya, ne yapalım ki?
Araba.
İki tane araba. Geldiler.
Geldi. İkisini de düşürdüm. Ben düştüm.
Sıkıntı yok.
Bakın.
Bir dakika abi.
Soldan. Ben ilk düşüşüm ya. Vakit var.
Sıkıntı yok. Sisi tarayacaklar. Oğlum çok kötü yer. Tevfik sis at. Tevfik sis at. Tevfik sis at.
Evet bir tane daha at. Bomba falan at.
Atacağım atacağım.
65'e doğru.
Tevfik çabuk Tevfik.
Tevfik mahvoldu.
Allah'ım bir daha düştüm.
Aa beni vuran mı?
Geldim sana Osman ben.
Galiba burada öldük.
Sis daha atıyorum ben.
Benim şu an sizi satmam lazım.
Aynen öyle. Sen direkt bin sat.
Bas git arabaya.
Beni alabilirsin.
Tevfik kendine çok iyi bak kardeşim.
Ağlamazsın ağlamazsın bas.
İyi bilirim.
Bana doğru gel Tevfik.
Evet abi aynı şekilde.
Bu arada gittiğini sanıp yaşayabilirsin yine de. İleri ileri.
Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Sayın arka taraf. Bu ne lan? Bu ne ya?
<laughs> Ya yılan öyle geldi.
Bakın bir kişi yatıyor burada.
Smoke'un var mı?
Tipe bak. <laughs>
Algoritm de çok güzel şarkı. Abi ora çok sıkıntı.
Biliyorum biliyorum.
Kırmızıyı öldürmen lazım şu an.
Aynen.
Başka şans biraz zor. Gayet güzel.
Şuraya atsam kendimi.
<laughs>
İnanılmaz açık. Arkayı şuraya yatınca vurgu görmeyecek. Ah be. <chuckles> Ah be.
Ah ulan. <clears throat>
Ya Osman. Bu maçta bir tekrar istiyorum ben senden.
Berkay. Ne der? Neye bakalım?
Ya bak
Gel.
Mehmet abi.
Benim ezişlerime bakabilirim.
yok. Ona bakabiliriz ya. Benim gözümün yanında bomba patladı böyle. Gözümün direkt dibinde.
<chuckles>
Ve hiç canım gitmedi.
Bakalım kardeşim. <clears throat> Oyun bir takım bozukluklar mı yaptı? <clears throat> Ben Mehmet abinin o ikinci ezişini de bir görmek istiyorum ya, merak ettim.
Bilmiyorum valla. Aramızda şey vardı da.
Aynen, o güzeldi. O güzeldi yani.
<laughs>
<laughs>
Planlı. <chuckles> Bana direkt şey, Team Kill'den bana şey yazmış zaten.
Taktiksel eziş.
Artı vermiş de.
Berkay bunun öncesinde miydi? Oh! <laughs> Nokta atışı shot buldum.
Bak bak.
Lan. Tamam şunu açalım.
Tevfik'i
Berkay nerede? Berkay geliyor.
canlı kalkan oldu mu?
Berkay burada bir değişik bir hareketle çıktı buraya, helal.
<chuckles> Araba var orada bu arada.
Sonra dedi ki düşmanlar geliyor. Ben takımı korumayayım. Onun yerine gelin buraya yatayım.
<chuckles> Tam olarak öyle dedim.
Yani en azından beni görmezler. Altımda araba var. Biner kaçarım dedi takımı öldüremezse.
Hemen geliyorum.
<laughs> Tamam. Güzel taktik. Bomba güzel. Güzel. Açıyı güzel kapatmışsın herhal. Mesela yukarı çıksa Berkay burada ölürdü. O yüzden bence mantıklı olanı yapmış. Gayet güzel. Daha da <laughs> yaklaşmış bomba.
Aynen. <chuckles>
Helal.
Dibimde patladı direkt.
Berkay burada tabii dua ediyor. Yani bildiği bütün duaları.
<chuckles> Ben baktım kaçamam. Belki vurmaz. <chuckles>
Aynen.
Ayağa kalksan ölmüştün zaten. Yani
Aynen.
En kötü bombaya düştüm derim. Falan.
Baksana hiç can gitmiyor ya. Sıfır.
Gayet güzel.
Buradan ayrılırken de zaten Mehmet abi sağ olsun.
buradan az ileriye, evet. Buradan az ileriye alıp.
Allah korusun burada bir SKS ile sprey atmaya çalıştım ama yani Allah korusun gerçekten. Burada giderken Berkay dedi ki beni bırakın ben arabayı alayım.
Ha, şimdi. Aynen. Benim gözümden izleyebilirsin bu arada.
Onu ben demedim.
Tam benim gözümden.
Çabuk durdur.
Mehmet abi zorladı ona.
Bak son bir hamle yapıyorum. Belki üzerime koşuyor.
Nereye geldik biz ya?
O ne? <chuckles>
Tamam, burada giderken Mehmet abi evden çıkıyor.
Aynen direkt olacak zaten.
Ya ben hiç manevra atmıyorum. Dümdüz koşuyorum.
Yani Berkay ben burada şeye benzettim. Tutmacın Weekend'deki trene kafa atması.
Ama bak sola kırmasa Mehmet abi dümdüz gitse o bir yerde sola kırıyor.
Ya o düz, o hızla, o ilk sol, ilk hızla kendi oluyor. Ben yapmıyorum onu. Buradan çıkarken savrula savrula çıkıyorum ya bak bu evden.
Hayır ya direkt benim üstüme
Onun hızı o.
Şimdi ben şeyi merak ediyorum.
kırıyorum bir yerde sola.
İlk gördüğünüz anda aranızda ne kadar mesafe vardı?
Var ya bayağı.
Ya
Şu an.
Ama <chuckles>
var da bak şimdi ben koştuğum yere bak.
Motor sus. Bu ne ya?
De.
Şu an birbirinizi gördünüz siz.
Aynen.
Yani TPP'nin şeyiyle.
Bak sola kırdığı anda
Ya şunu diyeceğim ben. Ben normalde şimdi gördüm ya. Bu durumda ben motorla Berkay düşman olsa ezmeye çalışsam ezemem normalde.
Böyle gitmezsin.
Hani. Ha, ezemem. Mümkünatı yok yani. Ezemezsin motorla böyle.
Şimdi dimdirek gidiyorsun Mehmet abi.
bak dümdüz gittiğini hesapla Osman. Çarpar mı çarpmaz. Sola dönünce
Berkay dedi ki Mehmet abi bana doğru geliyor, ben sola doğru gideyim. Mehmet abi dedi ki Berkay sola döndü, ben sağa döneyim.
Berkay hala, Berk sen durabilirsin mesela. Yerinde durabilirsin.
Ya sen bunu 0.25 ile izliyorsun.
Dümdüz.
Duramıyorsun kardeşim.
Dur yani W da
Kardeşim burada şunları söyleyeceğim. Cinayete teşebbüs etmiş Mehmet abi. Ondan sonra kaza süsü vermiş.
<laughs> Berkay da hiç geri çekilmemiş yalnız. Öyle de bir durumda var.
Kardeşim ama şimdi sola kırdıktan sonra ben dedim ki zaten dönemem.
Berkay da azdan az çoktan çok gider demiş. Üstüne koşmuş. Ya bir de full hız. Full hız izlersek galiba yavaş cidden ben de farklı olduğunu hissediyorum şu an.
Kıl payı da kaçıyormuşsun yani. Şöyle bir bakalım.
Aynen.
Evet evet. Kaçardım da.
Berkay demirden korksak trene binmezdik.
<chuckles>
Hesabı yapmış.
Evet. Normal hızına gerçekten çok ani gerçekleşmiş olay.
Bak birden dönüyor. Ben orada hiçbir şey yapamam. Dönmese zaten ben yani hiç çarpmayacak. O dönüş benim kaçma ihtimalim yok.
Sağ senden uzaklaşmaya dönüşüm mü?
Hayır hayır, ilk sola dönüşün. O sola dönüşten sonra ben kaçamam bir daha.
Bak. Burada Berkay görüyor, üstüne dönüyor.
Aynen bak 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 hop. Hadi bir daha izleyeyim.
He?
Çat diye döneyim burada.
Orada görmüyorum, orada görmüyorum. Ah be.
<laughs> Mehmet abinin montuna çarpmış harbiden. Şu harekette Berkay şaşırdı.
Orada ben bir ne olduğunu anlamadım.
Orada bir şaşırdı yani. Futbolda böyle topun böyle önünden ayağını çekerek yaparsın ya bir hareket. Neydi onun adı? Öyle bir hareket yapmış. Bir sağa doğru bir gider gibi yapmış. Oradan
Ronaldinho değil mi?
orada bir takım şeyler yaşanmış. <laughs> Ronaldinho severdi.
Motorla kill'imi de aldığıma göre. <chuckles>
<laughs>